Hocam, Başkan Obama geçtiğimiz yıl din işleriyle ilgili yeni kurduğu bölümü basına açıklarken ne kadar maddi yatırım yapsak da, ne kadar hassas şekilde politikalarımızı belirlesek de Amerikalıların aradığı değişim sadece hükümetten gelmeyecektir. İyilik için hükümetin de üstünde bir güç vardır diyerek dinin hükümetten daha güçlü bir etken olduğunu belirtmişti. Hocam, üç yıla yakın bir süredir sizin röportajlarınızı izliyorum. En baş, en baştan beri dinin Allah sevgisinin insanları birbirine yaklaştıracak, savaşları sona erdirecek, çatışmaların, karmaşaların ortadan kalkmasını sağlayacak güç olduğunu sık sık açıklamıştınız. Geçen hafta basın toplantınızda İsrailli bakan gerek kaçırılan asker Gilad için, gerekse İsrail ve Filistin arasındaki barış için politik temaslarla somut, somut bir sonuç alınamadığını, ancak sizin bu konuyu çözmeye vesile olacağınıza inandığını belirtti. Siz bu dikkat çekici açıklamaları nasıl yorumluyorsunuz? Konya'dan Canan Adıgüzel sormuş.
Din diyor değil mi Obama, hükümetlerin gücünün üstündedir diyor.
Maşallah. Evet.
E, hükümetler tabii ki yani milletin içerisinden çıkan bir güç. Ama milletin manevi gücü çok hayatidir.
Evet.
Yani milleti millet yapan ana öğedir din.
Evet.
E, Atatürk de bunu söylüyor değil mi?
Evet.
Ne diyor?
Evet.
Dinsiz milletlerin devamına imkan yoktur diyor.
İmkan yoktur diyor.
Evet hocam.
Evet.
Milleti millet yapan ana öğe olduğu için din tabii ki çok mühim, hayatın en önemli konusudur. Hayatın sebebidir. Yaşama sebebimizdir.
Maşallah.
E, hayatın anlamıdır din.
İnşallah.
E, sevginin kökenidir. Dolayısıyla Obama'nın bu e, güzel tespiti çok önemli. E, Obama'nın da boş bir insan olmadığı, Hazreti Mesih'in e, zil ve gölgesi altında olduğu buradan anlaşılıyor.
Evet.
Evet.
Yani diğer kişilerin de bu şekilde Hazreti Mesih'in gölgesine girdikleri anlaşılıyor. Bunlar çok güzel gelişmeler. Çünkü Obama'nın e, kendi daha önceki düşüncesinden kaynaklanan bir fikir olmadığı anlaşılıyor bunun.
Evet hocam.
Mesihiyet'in gölgesinden, Mehdiyet'in gölgesinden bunun oluştuğunu anlıyoruz.
Maşallah.
Bu çok güzel.
Evet.
Ee, bu artarak devam edecektir inşallah. Bölgede de bu açıkça kabul edilmeye başlandı.
İnşallah hocam. İnşallah.
E, dindir insanlara ruh veren, heyecan veren, şevk veren, sanatın, bilimin kökeninde din vardır. Din olmadan bilim olmuyor. Gördüğü insanlar.
Evet.
Evet.
Bak şu an yaşıyorlar bunu, görmüyorlar. Bilim yok. Görüyorlar insanlar, değil mi?
Evet. İnşallah.
Görmeyen de görmüyor.
Evet.
Sanat da olmuyor din olmadan. Sanat da öldü.
Evet.
Ve sevgi olmuyor din olmadan. Bak sevgi de öldü.
Değil mi?
Evet.
İşte Kur'an'ın bereketiyle, Kur'an'ın e, bize ruh vermesiyle, Mehdiyet'in zil ve gölgesiyle büyük bir diriliş olacak inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
Allah Mehdi'yi vesile ederek milyonlarca, milyarlarca ölüyü diriltecek inşallah.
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 O e, Mehdi'deki Mesihiyet özelliğidir bu inşallah.
İnşallah hocam.
Manevi ölümden insanları diriltmek İnşallah.
Maşallah.
Bunu göreceğiz.
İnşallah. Bu e, Obama'nın hocam e, din danışmanıyla bir görüşmeniz olmuştu aylar evvel.
Hı.
E, ona aynen bu söylediklerinizi aktarmıştınız hocam.
Evet, doğru.
Ona söylemesi, söyleyeceğini, ileteceğini söylemişti. E, Hazreti Mehdi'nin geldiğini, Hazreti İsa'nın da geleceğini özellikle bu konuyu vurgulamıştınız hocam. Maşallah.
Evet, yine Avrupa'da önemli bir devletin devlet başkanının din danışmanı önümüzdeki günlerde e, buraya misafirim olarak geliyor.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Maşallah.
Ama güvenlik nedeniyle söylemeyeceğim.
Maşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.